Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarımız. Bugün Adalet Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı bütçesini görüşüyoruz. Ülkemizde hukukun üstünlüğü ne kadar yüksek olursa dış dünyadaki itibarımız da o kadar yüksek olur. Bugün ülkede maalesef hukukun üstünlüğüyle ve yargının bağımsızlığıyla ilgili sorunlarımız arttığı için maalesef gençlerimiz vize randevusu alamıyor, aldıkları randevunun gereği yapılmıyor ve vize verilmiyor. İşte bu nedenle de son 10 yılda gençlerimiz ve vatandaşlarımız 511 milyon euro ücret ödemiş ve yanmış durumda. Bunun sebebi de ülkemizdeki hukukun üstünlüğüyle ilgili yaşanan sorunlar. Değerli arkadaşlar, Sayın Adalet Bakanı'na seslenmek istiyorum. Birçok davada yaşanan örnekler var ama özellikle Ekrem İmamoğlu dosyalarıyla ilgili birkaç örnek vermek istiyorum. Daha dün görülen davasında 59. Asliye Ceza Mahkemesi'nde diploma ceza davasındaki hakim değiştirildi ve Kahramanmaraş'a sürgün edildi. Ve yine İstanbul 5. İdare Mahkemesi Başkanı ve üyeleri yazdıkları müzekkerelerin cevaplarını dahi göremeden bölge idare mahkemelerine tayin edildi. Yine Anadolu 7. Asliye Ceza Mahkemesi hakimi 5. duruşmasından sonra Samsun'a gönderildi. İstanbul BAM 24. Ceza Dairesi Başkan ve üyeleri karar veremeden diğer dairelere gönderildi. İstanbul 14. Asliye Ceza Mahkemesi'nde kararda beraat isteyen hakim İstanbul İş Mahkemesi'ne gönderildi. Büyükçekmece 10. Asliye Ceza Mahkemesi'nde beraat kararı veren hakim Kahramanmaraş'a gönderildi. Yani yapmak istediğinizi de milletin gözüne soka soka yapmaya devam ediyorsunuz. Buradan size soruyorum. Siz bağımsız hareket etmek isteyen hakim mi arıyorsunuz, yoksa sizin talimatınıza uygun karar verecek, mahkumiyet kararı verecek hakim mi arıyorsunuz? Size soruyorum.
<clears throat> Şimdi modern hukuk sistemlerinde delilden şüpheliye gidilir. Ancak bugün görüyoruz ki önce şüpheliler gözaltına alınıyor, hatta tutuklanıyor ve onlardan delil yaratmaya çalışıyorsunuz. İşte belediyelerimiz üzerine yapılan baskılar ve operasyonlar da bu yöntemle devam etmekte. Örneğin Antalya'da Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek haksız ve hukuksuz bir şekilde tutuklu bulunmakta. Ancak Antalya'daki yürütülen soruşturma ne zamanki AKP ile bağlantısı olan ve AKP içinde siyaset yapmış olan kişilere dayandığında o soruşturma orada kaldığını gördük. İşte bu uygulamada tabii ki vicdanları yaralamıştır. Çünkü yapılan bu işlemlerde AK Partili ve AK Parti'ye yakın kişiler olduğunu herkesin bildiği ve o kişilere dokunulmaması bu soruşturmalardaki samimiyeti ve tarafsızlığı maalesef ki yok etmiş durumdadır. Bu vesileyle Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek sağlık sorunları yaşamaktadır. 14 ilaç ile girdiği cezaevinde şu an 21 ilaç kullanma durumuna gelmiştir. Geri dönülmesi mümkün olmayan bir sağlık sorunu yaşıyor. O nedenle öncelikle tahliyesine, hiç olmazsa ev hapsiyle bu sürecin devam etmesini talep ediyoruz. Sayın Adalet Bakanı'na tekrar sesleniyorum. Her fırsatta ülkemiz bir hukuk devletidir diyorsunuz. Peki ben size şunu soruyorum. Yargıda tarafsızlığı ve bağımsızlığı nasıl sergiliyorsunuz? Daha yakın tarihte bu Meclis Genel Kurulu'nda bir oylama yapıldı. İsmail Ergüneş isimli bir şahsı HSK'ya aday gösterdiniz. Ancak bu şahıs seçilemedi. İşsiz mi kalsın? Boşta mı kalsın? Tabii ki kalmasın. O zaman ne yaptınız? Gazi Osman Paşa AKP ilçe başkanı yaptınız. Ya daha bir hafta önce bu vatandaş HSK'ya üye yapılacaktı. Gazi Osman Paşa'ya AK Parti ilçe başkanı yaptınız. Böyle mi sağlıyorsunuz tarafsız ve bağımsız yargıyı? Soruyorum size. Şimdi geçmiş dönemde de yine AKP içerisinde il başkanlığı, ilçe başkanlığı, belediye meclis üyeliği yapmış 1000'e yakın kişi bugün kürsüde hakim, savcı. Siz bu yöntemle mi Tarafsız yargıyı sağlayacaksınız? İşte bu nedenle size kimse inanmıyor, kimse güvenmiyor. Ve siz daha 3 sene önceye kadar %95'ler, 85'lerde yargıya güven varken önce %37'lere, bugün de %20'lere düşürdünüz. Çünkü ülkede tarafsız ve bağımsız bir yargı bırakmadınız. Değerli arkadaşlar, son günlerin en önemli konularından birisi de MESEM konusu. Burada çocuklarımız gerçekten kontrolsüz bir şekilde staj adı altında denetimsiz bir şekilde çalıştırılmakta. Sanayide, inşaatta, hizmet sektöründe, fabrikada, organize sanayilerde bu çocuklarımız çalışıyor ve geçtiğimiz dönemde 16 çocuğumuzu kaybettik. Ve bu çocukların hakkını savunmak gerekirken, bu çocuklara sahip çıkmak gerekirken çıkılmadığı bir tarafa, bu çocuklara sahip çıkan 16 tane gencimiz tutuklanmış durumda. Yani öldürülen bu çocuklara sahip çıkan çocukların suçu ne? Ben soruyorum, bu çocuklara sahip çıkmalarımız suçu ve gerçekten bu mu sizin adaletiniz diye bir kez daha size buradan soruyorum. Ve yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızla ilgili bir iddianame var biliyorsunuz. Evlere şenlik bir iddianame. Ve bu iddianamenin gerçekten çok değişik özel bölümleri var. Onlardan birini daha önce de gündeme geldi. Ben de buradan tekrar etmek istiyorum. Diyor ki iddianame, Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında bir pankart asılmış. Pankartta Özgür Gelecek yazıyor. Özgür Gelecek pankartı açmak suretiyle bunu önceden planladıkları anlaşılıyor. Bu pankart açıldığında hep bir ağızdan güzel günler göreceğiz, güneşli günler diyerek ülkede iktidarı devralacaklarını, yönetimi değiştireceklerini ve ülkeye örgütün belirlediği Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmayı planladıkları anlaşılıyor. Evet, bu iddianamede belki de tek doğru olan konu burası. İlk yapılacak seçimde biz iktidarı aynı bu iddianamede yazdığı gibi değiştireceğiz arkadaşlar. Mevcut yönetimi değiştireceğiz ve Cumhuriyet Halk Partisi adayını Cumhurbaşkanı yapacağız arkadaşlar. Eğer bu suçsa bütün Cumhuriyet Halk Partililer bu suça ortaktır. Hedefimiz iktidar olmaktır. Bu suçu hep birlikte işleyeceğiz ve ilk seçimde iktidar olacağız arkadaşlar.
Ve Nazım'ın dediği gibi eğer hak haksızlıktan yüce, sevgi nefretten üstün, aydınlık karanlıktan güçlüyse çaresi yok usta. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız arkadaşlar. <clears throat> Son olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na seslenmek istiyorum. Bakın, toplumda milletin sorunları ile ilgili hak arayışında milletvekilleri olarak, muhalefet milletvekilleri olarak her zaman halkın yanındayız. Ve bu süreçte özellikle milletvekillerine yakın mesafeden, yarım metreden, bir metreden milletvekillerine biber gazı sıkılmakta. Bakın, milletvekillerinin hakkını korumak, hukukunu korumak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın görevidir. Meclis Başkanı'nı bu kötü uygulama ve diğer uygulamalar yönüyle göreve davet ediyorum. Milletin sorunlarını çözmekten uzak olan bu bütçeye de ret oyu